Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar köydeki köpekleri gösterelim dedik. Çoktan beri göstermiyordum. Çünkü sebebi de var. Birazdan size Lady'nin yavrularını göstereceğim. Lady yavruladı. Çok şükür. Arkadaşlar bu e, Volkodav Samuray'la Cadaloz'un tam olma. Dur, dur, dur oğlum dur da biz çekek. Otur şöyle. Otur, dur. Dur öyle. Dur öyle. dört dört beş aylık oldular. Şeyimiz bizim oğlan ve burada da Zahit arkadaşın hediyesi olan Karo soyundan diğer enimiz. Arkadaşlar bunlar birbirlerini yiyorlar. Arada bir biraz yaş farkı var. Boy farkı bayağı var. Şu biraz daha iri ama şunda da pes yok. Ee, önce hangisi etin başındaysa, kemiğin başındaysa diğerine kapışıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Bu sıpalar böyle arkadaşlar. Bunlar alttan yetişenlerimiz. Deniz nasılsın Deniz? Ben de iyiyim kardeşim. Sizinki mi büyük, bu mu büyük? Sizinki daha büyük değil mi?
Samuray ne oldu?
Ha. Sen de öyle oğlum. Erengil geldi mi?
Kantardaymış.
Ha. O zaman sen yeni geldin. Adsız. Adsız arkadaşlar muazzam derecede adama düşüyor. Yani adamı yer yani. Öyle.
Hayır oğlum, hayır. Hayır. Şimdi yanına gidelim. Vay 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 vay. Sese bak. Sarı sarı. Ye- yedi tane arkadaşlar. Kızım. Kızım. Telaş yapma, telaş yapma. Arkadaşlar ilk defa yavruladığı için biraz tedirgin. Ben hemen hemen çıkayım, huzurunu bozmayak dişimizin. Bu da bugün yavruladı. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, yerine şey atmışlardı. E, koyun zibili atılmış, yeğenim atmış. Ama saman atmamız lazım. Saman derken bu şey balya samanı. Yobazı soranlar sık sık oluyor arkadaşlar. Yobaz her zamanki gibi spa. Her zamanki gibi dinamik. Keyfi yerinde. Deniz. Senin gününün oğlu işte. Yobaz. Nasıl? Arkadaşlar yazlıkçılar geldiği için köpekleri koymuyoruz. Onu da şey yapayım. Yaman. Çekil çekil, sen gelme. Gelme. Yamanımız da burada. Eski emektarımız. Sen. Geçenlerde zinciri kafasından bir şekilde sıyırıp gitmiş. Yok iyi. Allah'tan vukuata karışmadı çünkü bunun e, iyileşmesi sıkıntılı olur. Yaşlı köpeğimiz çünkü.
Adam adam. Değil mi oğlum? Hayır. Hayır girme. Spaya bak hele. Geç. Geç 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 geç. Girmeyeceksin lan. Yavruya çökmez arkadaşlar ama girmesin, ne olur ne olmaz. Değil mi oğlum? Bak hele spaya. Arkadaşlar şeyin e, e, kaç erkek kaç dişi olduğunu Lady'nin bilmiyoruz. Doğurdu. Sadece altını balya samanını atarken bir kontrol ederiz. Yukarıdaki köpeklerimizin durumu bu. Bu çok kemikli olacak. Bizim spa. Şimdi görüyorsunuz. Hemen diş parazitini yapmam lazım. yüzde doksan pire kaptılar bunlar. Çünkü e, şeyden abim ticaretle uğraştığı için şeyin hayvan ticareti e, kurbanlık keçi almıştı. Keçilerde muazzam derecede e, şey olur, pire olur. Onlar buraya pire getirmiştir. Pire bulaşmıştır. Yoksa köpeklerimizde pire yoktu şimdiye kadar. Kaşınmaların nedeni piredir arkadaşlar. Bir köpek kaşınıyorsa yüzde doksan pire, tavuk biti e, veyahut da uyuzdur. Başka bunun sebebi yoktur. Yobaz birinde bana da şey yaptıydı, saldırdıydı. Yobaz'a zenci mesafesindeyim ama o kadar da değildir canım diyor. Benden hem çekinir, hem aşağıdan kovaladığım için. Yobaz. Arkadaşlar köpeklerimizin son durumu buydu. Bizden bugün de bu kadar. Görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.